Merhaba arkadaşlar, C programlama dili dersi final ödevinin ikinci kısmını yapacağız. İlk olarak burada include stdio.h kütüphanemizi açıyoruz. Bu bizim yazdığımız işlem, fonksiyonların işlenmesi içindir. Daha sonra ben burada matematiksel işlemler yapacağım için include math kütüphanesini açıyorum. Altına int main fonksiyonumu tanımlıyorum. Int main fonksiyonumuz bizim C programlamada ana programımızdır. Bunun yanına parantez açıyorum. Bu biz parametredir. Main fonksiyonumuzun içine yazdıracağımız sistemi tanımlar. Bilgi yazdırmak için de süslü parantez açıyoruz. Alta geçelim. Integer içine A, B, C tanımlıyorum. Integer değişken tanımlamak için kullandığımız komuttur. Noktalı virgül bu satırdaki komut fonksiyonun bittiği anlamındadır. Altına printf fonksiyonumu açıyorum. Printf fonksiyonu ekrana yazı yazdırma komutudur. Parantez içindeki bilgiyi ekrana yazdırır. Direkt yazdırması için tırnak işareti koyuyoruz. Buraya birinci giriniz yazacağım. I harfini kullanmıyorum çünkü o Türkçe karakterdir. Ben Türkçe karakter kullanmak için bir kütüphane eklemedim buraya. Noktalı virgül satırdaki komutum bitti. Daha sonra bunun altına bir scanf komutu açıyorum. Klavyeden giriş yapılan değeri almak için kullanılır. Yine parantezim, tırnak işaretim. Yazdırmak istediğim komutun tipini belirttiğim için %d koyuyorum. Virgül ve A. Birinci sayım benim A. Aynı şekilde bunu ikinci sayı olarak da yapacağım. Buna da ikinci sayıyı giriniz. İkinci sayım da benim B olacak.
Bunun altına C eşittir pow virgül A virgül B yazıyorum. Buradaki yaptığım işlemde C sayısının ben üst değeri hesaplamak için çıkmasını, üst değeri hesaplayarak çıkmasını istiyorum. Biraz sonra altta toplama, çıkarma, çarpma, bölme, üst işlemlerini yapacağım. Yine printf yazdırma komutumu açtım. İçine %d ile yazdırmak istenen komutun tipini belirttim. Artı yine %d işaretimi koyuyorum. Eşittir. <clears throat> Yine değişken tipi belirterek %d koydum. Ters slash n koyuyorum. Bu benim yazdırmak istediğim satırları alt alta getiriyor. Tırnak işareti koymayı unutmuşum. Şuradan. Birinci sayım A, ikinci sayım B idi. Onları tanımlıyorum buraya. Daha sonra A ile B'nin toplanmasını istiyorum. Virgül, noktalı virgül. Satırdaki komutum bitti. Aynı şekilde vakit kaybetmemek adına diğer satırlara da aynı şeyi yapacağım. Sadece içeriğini değiştireceğim. Şöyle hızlıca kopyala yapıştır yapıyorum. İkinci fonksiyonda çıkarma işlemi yapacağım. Yine birinci sayım A, ikinci sayım B'ydi. Çıkarma işlemlerini yapıyorum. 3'te çarpma işlemini yapıyorum. 4'te ters slash, normal slash'la bölme işlemini yapıyorum. Sonuncuda ise üs hesaplayacağım. Buraya A, B, C yazıyorum. A ve B sayılarımı şuradaki eklediğim pow'la da üstlerini hesaplayacak. A ve B sayılarımın üstlerini hesaplamasını istiyorum. Daha sonra altına return 0 yazıyorum. Bu ne anlama geliyordu? Programın bittiğini, sıfır hatası olarak çalışacağını, sonlandırıldığını gösterir. Çalıştıralım. 11'de bir hata yapmışım. Printf F yazmamışım. Özür dilerim. Gözümden kaçmış.
Tekrar çalıştıralım. Birinci sayıyı giriniz diyor. Herhangi bir sayı giriyorum. Örneğin 2 olsun. İkinci sayı 3. Gördüğünüz gibi burada toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri ve üs işlemlerini yaptı. Bu komutumuz da bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.